Sayın milletvekilleri, sizi sevgiyle, ve saygılarımla selamlayarak 5. devrenin ikinci senesini açıyorum. Derhal söylemeliyim ki, bu seneki çalışmalarınızda memleket ve millet işlerinde yeni iyilikler ve ilerlemeler yapacağına kaniyim. Geçen yıl Türk milleti huzur ve sütun içinde milli ve insani ülkeye aşk ile koşan kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu. İdarede ve adliyede yeni kanunların ve yeni teşkilatın vatandaşı sevindiren neticeleri görülüyordu. Ekonominin her sahasında ve memleketin her tarafında Türkler kendilerine ve devletlerine tam bir güven içinde çalışıyorlardı. Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle düz bütün yeni bir hayatın müzesi olmuştur.